Baklava ve çikolataya lezzet veren boz Antep fıstığı hasat ediliyor, kasalara bereket doluyor. Türkiye'nin fıstık üretim merkezi Güneydoğu Anadolu bölgesinde hasat sezonu başladı. İşçilerin fıstık mesaisi sabahın ilk ışıklarıyla başlıyor.
Sabahleyin altı buçukta geliyoruz. Arkadaşlarla fıstık kırıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Tekrar çalışıyoruz.
kırk beş dereceyi bulan sıcaklara rağmen akşama kadar bahçelerde çalışan işçiler Anadolu'nun yeşil altını boz Antep fıstığını tek tek topluyor. Kurutulmak ve kabuğundan ayrılmak için yola çıkan fıstıklar bu sezonda üreticisinin yüzünü güldürdü.
Burada iki bin yirmi üç yılına ait Antep fıstığı hasadına başladık. Her yıl iki bin yirmi dörtün, e, ilk altıncı ayı, yedinci ayından sonra fıstık toplama mevsimi gelir. Ağustos ayında boz fıstığı toplamaya başladık.
Hasadın yoğun olarak yapıldığı Nizip ilçesinde bu yıl elli beş bin ton rekolte bekleniyor. Bölgede üretilen fıstıklar eşsiz aromasıyla baklava ve çikolata üreticilerinin vazgeçilmezi.
Sıcağın olduğu yerde lezzet apayrı bir şey olur. Şu anda topladığımız baklavanın özü, baklavayı baklava yapan, Antep'in adını dünyada duyuran işte bu fıstık, yeşil altın dediğimiz bu. Lezzet olarak, tad olarak, aroma olarak çok güzeldir. Onu da başta şeyi sıcaktır. Hem sıcak hem böyle güzel bir havada e, bu çekimi de yapıyorsunuz. Size çok teşekkür ederim. O yüzden yeşil altın dediğimiz budur işte. İşte size yeşil altınımız.
Boz Antep fıstığının ve kırmızı benk fıstığının hasadı Eylül ayına kadar devam edecek.